Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Ozan abi yanındayız. Sabahın köründe dışarıda dışarıda hiçbir şey yok.
Hoş geldin kardeşim. Uyutmuyorsun ama.
Ozan abi sen dün bana Vaşak videolarını atınca ben tabii bir ufak çaplı körlük yaşadım. <laughs> Dedim hemen sabah gidelim. Arkadaşlar Vaşak videosu Ozan abinin kanalında olacak. Onu oradan izleyebilirsiniz. Biz de bugün e, görürsek kendi kanalımıza yayınlayacağız. Nasıl gördünüz Ozan abi Vaşak'ı?
Ee, öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, aynen dün arada biz böyle e, arkadaşlarla araziyi geziyoruz.
Sabahın körü falan, onu da belirtelim. Akşam değil yani.
Geçen beraber de gezdik hatta.
Hı hı. Aynen. Biz yerinde bir şey çıkmıyor kardeşim. Siz burasınız.
Şimdi Onur şey dedi, tam mı?
Ne?
Onur iki seferde çocuğa inanmıyorum. Ee, geçen diyor ki şey abi ayı dedi. Ya ne ayısı dedim. Hiç kalkmadım, bir kalktım ayı kaçıyor. Dün de şey e, arabanın önünde böyle ot- yani bildiğin yolda oturuyor, tamam mı?
Bir de arabamın üzerine çıkmış ya, böyle bir şey yok ya.
Abi ne yapayım, yetişemiyorum, boyu uzun.
Yazıklar olsun. <laughs>
<laughs> Anca aynı boya gelebiliyor. Ee, şey abi Vaşak dedi, ne Vaşak lan dedim, burada kedi o kedi dedim, tamam mı?
O gün biz kedi çektik ya.
Aynen aynen.
Biz de akşam kedi gördük arkadaşlar. Anadolu Parsı sandık.
Anadolu Parkı.
<laughs> Yanına bir gittik kedi.
Neyse.
Işığı bir çaktık. Hı.
Şey oldu. Ee, bir kalktı kuyruğu yok lan, gerçekten Vaşak dedik, tamam mı?
Hı.
Kalktı yolun kenarında oturdu.
Ama çok, çok güzel Ozan abi, hiç hayvan yani size resmen var ya, poz veriyor.
Kaçmıyor. Yani iki metre kaldı abi, iki metrede yakalayacaksın ya.
Ya kardeş siz şanslısınız, bizde şans yok.
Neyse kalktık koştuk gittik yanına, böyle aramızda iki metre var, video çekiyorum, hiç umurunda değil ki hayvanın. İlker diyor ki abi yakalayayım mı dedim, yakalak seni bir cırsın.
<laughs> Tehlikeli ya.
Ondan sonra şey kalktı ağaçların içine girdi. Ondan sonra kalktı abi.
Ben bu bölgede var olduğunu sana söylemiştim Ozan abi.
Aynen ya, geçen sene biz aynı bölgede kavgalarına Özcan'la denk gelmiştik. Domuz ölüsü vardı orada.
Hı hı.
Bağırıyorlar ve kadar kavga ediyorlar bildiğin kedi gibi yani.
Bura bizim köyde ne kadar Ozan abi, on kilometre var mı?
Yok, altı kilometre hizmet aramız aynen.
altı kilometre.
Yakın mesafedeyiz.
Yani bölgeye yakın arkadaşlar ama bizim orada bir kere görmüş ama burada yaşıyor yani. Bizim orada geçiş yapıyor.
Ya ben sürekli görüyordum. Mesela geçen hatta burada iki, iki tane de öldü kanalı oldu. Şu bu yukarı kanalı var ya.
Allah Allah. Kanal çok kötü ya. Hayvanlar hep ölüyor.
Aynen onu hallettireceğiz inşallah. Halen ettiremedik, hallettiremedik. Ee, işte ondan sonra çektik.
Yetkililer yapmıyor ki.
Ondan sonra gittik. Ağaçların içine girdi.
Hı hı.
Tarladan koştuk böyle peşinden. Ağaçların içine girdi. Alttan gittik döndük. Yukarı geldik. Onur diyor abi tarlanın ortasına bekliyor. Geri çıkmış tarlanın ortasına biz izliyor.
Çekin diyor. Çekin artık yeter, biraz daha çekin. Adamlar peşinde dolaşıyor çeksin. Siz de yanınıza gelmiş.
Aynen aynen. Çektik yani bayağı bir görsel.
Hadi biz de gidelim, biz de çekelim bakalım Ozan Bey.
E, bu arada şey e, büyük ihtimal olabilir çünkü şey yukarı bir koyun bacağı koymuştum.
Varsa. Ne? Hı hı. Onu getirdin mi?
Onu getirdim oraya bıraktım, foto kafanda koydum bakalım.
Oo. Abi sen var ya tehlikeli bir adamsın ama.
<laughs> Gidip göreceğiz. <laughs> Arabayı da kırdı.
<laughs> Hadi gidelim. Başta tam olarak dün burada çekmişler. Şimdi biz de bugün buraya geldik. Ama da gün ağarmadı.
Birazdan gündüz olur. Tam bölge burasıymış arkadaşlar. Bir hareketlilik gördüm çalıların arasında. Vaşak diye yaklaştım ama meğerse tilkiymiş. O da yatıyordu. O rahatsız etmeden uzaklaştım oradan. Bir hareketlilik daha gördük. Bunlar da domuzmuş. İki tane domuz yatıyordu ağaçların dibinde. Yani burada bir vaşağı göremedik. Her şeyi gördük. Arkadaşlar şimdi gezmeye devam ediyoruz. Kurt görünen bölgeye baktık. Vaşak görünen bölgeye baktık. Şimdi bambaşka bölgeye gidiyoruz. Bakalım orada ne olacak.
Şans yok kardeş, şans yok.
Şu yukarı doğru gidelim. Arkadaşlar işaretler bizi kurtlara götürdü. İşaretleri takip edip kurtları bulduk. Bütün bölgelere sabahtan beri bakıyoruz. Hiçbir yerde bir şey yok. Böyle tilki var, domuz var. Ne vaşak görebildik ne başka bir şey. Ayı falan da göremedik. Ama kurtları sonunda gördük. Aşağı yukarı bir yıldır bu şekilde yani kurtları görememiştim. Ve yeni drone artık mükemmel bir çekim yapabiliriz. Yani bunu uzun zamandır bekliyorum arkadaşlar. Hep bugün hayaliyle <laughs> yaşıyorduk. Yeni drone'la kurt görüntüsü arkadaşlar ne zamandan beri beklediğim bir şeydi ama sonunda gerçekleşti. Ve iki tane kurt. Mükemmel bir bölge. Şimdi bunların olduğu yer tam iki sürünün ortasındalar. Sağda bir sürü var, sol yamaçta bir sürü var. Şimdi birazdan kurtları çekelim. Belki kurtlar sürülere doğru da gidebilir. Ondan sonra size bütün olayı göstereceğim. Tam Ozan abinin bağ evinin yanındalar. Yani biz onların üzerindeyiz yani. Drone da artık burada iyi iş yapar. Erik ağaçları yaprak dökmek üzere. Yani burada avlanabilirler. Çünkü sabah erken saatleri ya. Her an iki sürüye de dalabilirler.
Bakın eskiden çok korkuyordu kurtlar ama şimdi onları haber olmadan onları çekebiliyorum. Haberleri var da umursamıyorum yani çünkü zoom özelliği çok güzel. Yani sürülerin köpekleri gelip bunlara kovalayabilir. Yani burada bugün ilginç durumlar çekeceğimi düşünüyorum. Ozan abi de drone uçuruyor şu anda. O yukarı tarafta. Ben gördüm kurtları. O da belki birazdan gelebilir. Ama kurtlar çok rahat çünkü her zaman olduğu bölge. Hep söylüyordu da hiç bulamadık yani. Şimdi size yansıtmıyoruz ama biz kaç kere buraya gelip gidiyoruz. Ama sonunda oldu. Zaten söylenti vardı yani iki kurt görülüyor diye bu bölgede. Vaşak görüntüleyeceğiz diye gelip mükemmel bir kurt görüntüsü alacağız. Türkiye'de çekilmiş en net görüntü olabilir arkadaşlar. Şu an görüntü dört K çekiyorum. Yani insanlar yıllar boyu emek verip şu görüntüleri çekemiyorlar. Bendeki ekipmandan yarısı, onlardaki ekipmandan yarısı bende olsa çok müke- mükemmel görüntü çekebilirim. Bakın şu arkaya bakış efsaneydi. Büyük ihtimalle arkadaki erkek, öndeki dişi. Genelde böyle oluyor arkadaşlar kurtlarda. Öndeki hep e, götürüp böyle avlandırıyor. Arkadaki de güçlü. Arkadaki bakın daha büyük. Dişi kurt gidip av buluyor. Erkek kurt da gelip gücüyle ona yardım ediyor. Bizim yukarıda yaylada vardı ya arkadaşlar kesik kulak ve eşi. Onlar da böyle gidiyordu. Kesik kulak arkadan gidiyordu. Eşi önden gidiyordu. Eşi dişiydi. Kesik kulak erkekti. Bakın şu an erkek öne geçti. Ya bunlar çok tehlikeli. iki üç gün önce de keçiyi parçalamışlar. Şu an biz köyün tam üzerindeyiz yani. Köyü görebiliyoruz. Koyunlar yanımızda, kurtlar yanımızda, köpekler yanımızda. Her an bir karşılaşma olabilir. Ayı da bir yerden çıkabilir. Burada ayı da çok. Vaşak da görebiliriz. Yani her an her şey olabilir. Kurtlar ürktü. Köpek de falan mı geldi acaba? Ben çıplak gözle göremiyorum arkadaşlar. Bir şey kokusu aldılar ama çıldırdılar. Çünkü her zaman arkadaşlar dikkatli olmak zorundalar. Yoksa ya çobanları av olurlar ya da köpeklerini. Herkes bizim gibi böyle görüntü çekip bırakmıyor. Bu dişi kurt. Bunun peşindeyim şu anda. Dişi kurt av yaptırıyor. Yamaçta böyle bir beş yüz altı yüz bir koyun vardı. Herhalde ona doğru mu gidiyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum.
O diğeri de hemen arkasında. Ayrılmıyor. Bakın bir ayrılırlar hemen gelip buluştular. Köpekleri de böyle kandırıyor işte. üç dört tane olsalar ayrılıyorlar. Köpekleri koşturuyor peşine, sonra dönüp hepsi bir yandan çöküyor. Yukarı yamaçta sürü var. Sürüye doğru gidiyorlar. Ama arkadaşlar birden ürktüler yani drone'la ürkme meselesi değil. Benim drone'la ürkselerdi baştan ürkerlerdi. Başka bir olay var yani. Başka bir yere bakıyorlar. Yani diyor ya Türkiye'de kurtlar çok ufak çok ufak. Bakın normal köpek kadar kurtlar belki daha büyükler. Hani Türkiye'de kurtlar çakal gibi diyorlardı ya, böyle cılızlar işte. Zapzayıflar, hastalar. Bakın arkadaşlar ikisi de aslan gibi kurtlar. Yani şu anda bizim köpeklerden bakımlılar bu kurtlar. Bellerine baksanıza. Öyle her köpeğin harcı değil yani bunlar boğabilmek. Hele ki bu dönemlerde baharın olabilir de bu dönemler çok güçlüler. Çünkü kış hazırlanıyor ya, baharın biraz zayıf oluyor. Tabii o zaman boğabilirler de şu an yani en zirvedeler. Kondisyonların en zirvesi şu anda. Kış hazırlık çünkü. Erkek kurda bakın normal bir köpek kadar ve ondan besili. Bir gün av buluyorlar, bir gün bulamıyorlar. Bir hafta belki aç geziyorlar, bir gün yiyorlar ama yine de çok besililer ya. Büyük ihtimalle burada koyunları yiyorlar arkadaşlar. O günleri bir keçi parçalamışlardı. Bak yine ayrılırlar. Hep kurt taktiği yapıyorlar. Ayrılıp buluşuyorlar, ayrılıp buluşuyorlar. Bu dişi kurt da herhalde. Biraz sarı. Erkek daha boz. Hareketler aynı bizim yukarıdaki kesik kulağa benziyor. Ama gözü hep eşinde. Aa, erkekmiş bu ya. Dişi diyorduk arkadaşlar, bu erkek çıktı. Acaba bunlar kardeş falan mı? Diğeri de erkek demek ki. Ben bunu dişi olarak düşünüyordum ama erkekmiş. Şaşırdım. Hemen üstteki de dahil oldu. Hemen geldi. Bu kesinlikle erkek ya. Ama dişi de olabilir. Dişisi helal olsun yani. Bayağı büyük bir dişiymiş. Şu an kanalımın en net kurt görüntüleri çekiliyor. Yani uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi ve sonunda oldu. Çok emek gerektirmiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sabahın dördünde beşinde kalktık geldik buralara. Yani bir günlük mesele değil bu yani. Kaç kere geldik buraya. Ama sonunda mükemmel görüntü elde ettik.
Daha doğru tırmanıyor. Büyük ihtimalle o sürüye gidecekler. Ağacın arkasına girdiler. Bizden mi saklanıyor? Ne yapıyorlar? Ekip yine bir araya geldi. Herhalde demek ki arkadaki dişi. Hani memeleri var gibi. Öndeki erkekmiş. Tam tersi. Ben şaşırdım yani. Kurtların öyle bir durum var ki arkadaşlar. Ne zaman nereden çıkacaklar, ne hareket yapacaklar hiç belli değil yani. O yüzden bunlar görüntülemek çok zor. Belgesel ekipleri bile bir iki yıl çalışıyorlar ki ufak bir görüntü alsın. O da yarısını fotokapanını alıyorlar. Yarısını da leşin başında alıyorlar. Biz öyle değil ama. Biz emek verip karşılığını alıyoruz. Zaten ben uzaktan drone'u gördüm arkadaşlar. Bu yürüyüş kurt yürüyüşü yani. Kurtlar köpeklerden farklı yürüyorlar. Böyle sanki yaylana yaylana yürüyorlar. Yani hiç enerji kaybetmiyor bu yürüyüş tarzında. Köpekler asla böyle yürümüyor. Bunlar böyle sanki altlarında yay varmış gibi yürüyorlar. Tuhaf yürümeler var yani. Nereden görseniz köpekle hemen ayırt edebilirsiniz yürüyüşlerini. Çok tuhaf yürüyorlar ya. Rahvan mı yürüyorlar desem ne desem bilemedim. Çok bakın besili iki kurt. Eskiden uzaktan çekiyorduk. İnsanlar kurtları ufak sanıyorlardı. Bak gördüğünüz gibi. Sapasağlam. Boyunu köpeklerin boyundan kalın bir kurt. Gel de buna şimdi çakal de. Biraz zayıf de. Eskiden insanlar tam uzaktan gördüğü için kurtlara şey, çakal diyorlardı, tilki diyorlardı. <laughs> Sarı kurta tilki diyorlardı. Hadi bakalım artık dişlerini bile inceleyebiliriz. Yani bundan önüne ne çıkarsa, bir sürü çıkarsa var ya darmadağın ederler. Ama bir şeyler peşindeler yine. Bunlar boşuna gezmiyorlar. Yukarılara doğru çıkıyorlar. Demek ki akşama doğru aşağı iniyorlar. Biraz güneş çıkmaya yakın yukarı gidiyorlar. Onlar da yani yolunu bulmuşlar. Bu sefer kurtlar çok güzel çekti. Ne rahatsız ettik hayvanları ne de başka bir şey ama sürülere saldırma, saldırı olmasını engelledik. Biz olmasaydık ya sağımızdaki ya solumuzdaki sürüye girerlerdi yani. Ve ikisi bir girerse çoban fark edene kadar o sinyal de gitti.
Bayağı uzaklaşmışız arkadaşlar, haberimiz yok. Bundan sonra daha gidemiyoruz. Bakın şimdi kurtlar tam şu aşağıda gördük arkadaşlar. Alt yeşillik yerde. Sağda bir sürü var, solda bir sürü var. Şimdi birazdan sizlere onları da göstereceğim. Bakın köyün hemen yanı. Günün erken saatleri. Burası Erzincan Ovası. Şimdi sürülerin yanına gidelim. Biz olmasaydık büyük ihtimalle alttan bu sürü, bu sürüye geleceklerdi. Bu sürüyü demek ki akşam eve götürmemişler. Çünkü günün erken saatleri. Akşam dışarıda yatakta yatmış. Yani sabaha kadar otarıyorlar. Belki de bunlardan al, almıştır yani bir şeyler. Belli olmaz. Şu derelere falan bakalım. Çünkü bu yönden geldiler yani. Buradan bir süre dararlarsa aşağı kadar götürürler yani. Kimse onları elinde alamaz köpek olmadığı sürece. Burada hiç köpek varmış gibi gözükmüyor ama iki çoban var. Koyunlar doğmuş bu sabah saatinde. Çünkü demek gece dışarıda geçirmişler. Kıpırdamıyorlar bile. Ama hiç gözüme köpek çarpmadı ya. Köpek sürü çok tehlikeli. Hele ki buralarda. Bir vursa bir yamaçtan aşağı. Çünkü ben yaşadım köyde. <laughs> Bayağı zor. Bakın kurtları şu ortada görmüştük. Bakın Ozan evinin, Ozan abinin bağ evi de gözüküyor. Biz de hemen onun üstündeyiz arkadaşlar. Yani kurtlar yakınız. Zoom yaparak onları gördüm. Şimdi şu yanımızda hemen bir sürü var. Ona da, ona da bakalım. Biz buna baktık, dedik burada sürü var ya, burada bir şey olmaz. Geri döndük yani. Demek ki bu sürü burada olmasaydı biz kurtları göremeyecektik. Yoksa tam bu sürünün buraya bakacaktık. Her şeyde bir hayır varmış yani. Bakın bu sürü de bölünmüş. Bir parçası da burada arkadaşlar. Biz olmasa kurtlar buraya gelseydi çoban öne koşana kadar buradan koyun boğardı. Çünkü bakın yarısı nerede, yarısı nerede. Bura biraz bizim oraya göre kötü. Ağaçlık yani. İyi ki bu sürü buradaymış. Kurtları gördük onlar yüzünden.
Çoban bakın arkaya bırakıp gelip öndekini döndürecek. Bu sefer de arkadan kurt girer ama arkada köpek var. Bunlarda köpek var. Avantajlı. Köpeğin olması bu işlerde avantajlı işte arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Bakın o sürüde köpek yoktu ama burada var. Şimdi çoban öne gelecek. Köpek orada duracak. Yani kurt geldiğinde bile sıkıntı olmaz ama köpek olmazsa sürü gider yani. İkisi bir dalarsa, çünkü bölünen yerler arası mesafe fazla. Gelene kadar gidene kadar belki üç dört tane olursa işler daha da kötü olabilir. Ozan abinin de anlattığı kanal burası arkadaşlar. Hayvanlar düşüp ölüyorlar. Televizyon çekmemişler. Yani burada vaşaklar, kurtlar, ayılar hep ölüyor. Hemen köyün yanındayız biz de. Yani Erzincan'da yaban hayatıyla insanlar iç içe. Bazen büyük olaylar oluyor ama genelde her iki tarafta alışkın. Bundan sonra her gün buradayız. <laughs> Ayı da çok burada işin ilginç tarafı. Ayı, vaşak. Vaşak göremedik. Ayı çektik burada ama çoban bakın koşarak geliyor. Ama sürü nerede kaldı? Ürktüre mi yaptı bunlar ya? Tehlikeli durumlar. Bu bölünme durumlar çok tehlikeli. Biz olmasaydık gelirdi, gelip, gelip bunlar girerdi. Çobanlara iyilik yapmış olduk. Biz de hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar olayların tam ortasında konuşlanmışız. Yani böyle seçsek böyle yer seçemeyiz. Yani istesek bu görüntüyü alamazdık ama güzel bir denk gel gelme oldu. Ama biz de emek verdik buna. Arabayı böyle burada bıraktık. Ve çekmeye başladık. Mükemmel görüntü aldık ama. Kapıyı da açık unutmuşuz heyecandan. <laughs> Arkadaşlar şimdi gerçekten değdi. Bugün sabah tabii bir ara, bir ara moralim çok bozuldu Ozan abi. Özellikle şu baştan oraya gittik ya hiçbir şey çıkmayınca. Bir moraller eksiğindi ama buraya geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Şöyle Ozan abim bağ evi nerede Ozan abi?
Ha sos.
Tam o bağ evinin var ya üst tarafından gittiler.
Aynen aynen. Ya bugün eti keşke almasaydım ya. Eti de başa götürdüm.
Ama o, o biraz alt taraf. Ha aynen. Ev burada olsaydı
Et burada olsa da kesinlikle buraya gelirlerdi.
kurtlar burada gelirdi. E tabii ki bu görüntü bizim nasibimizdeymiş.
Et başa gitti şimdi. Aynen aynen yok.
<laughs>
Ee, şans var kardeşim senin. <laughs> Bu bir gerçek yani.
Ama gerçekten iyi oldu yani şimdi Ozan abi.
Yok güzel oldu. Ben
Ben çünkü uzun zamandır böyle video çekememiştim ve neredeyse dişlerinin içine girdim yani.
yani arkadaşlar e, Bugün gerçekten Mert'i hep en gözde yerlerime getirdim yani. Hayvan popülasyonunun en yoğun olduğu bölge.
Ya mahremimi açtım he. <laughs>
Şimdi biz vaşak için geldik ama güzel bir görüntü oldu gerçekten.
Aynen. Zaten kurtlar zaten inmeye başlamıştı. Bir de sürüler geldi ya Ozan abi.
İnmeye başladı bir. Ee, şimdi e, bizim sürü sürüde arkadaş var, Onur var.
Hı hı.
Onur'u aradım, diyor abi dişi köpek kayboldu oradan. Büyük ihtimal şu an izden geliyor. Ben drone uçuracağım şimdi.
Olabilir zaten kurtlar da alttan çıktı zaten.
Aynen aynen, ben de uçuracağım, bakalım köpeği bulalım.
Sen bugün videonun devamında artık.
Aynen devam edeceğim bugün. Bakalım ne çıkacak ne olmayacak.
O da senin kanalında olacak. Arkadaşlar ben artık eve gidiyorum. Benim burada miladım dolu. Ben alacağımı aldım yani. Kimseye artık muhatap olamam.
<laughs> Kuzular acından öldü.
<laughs> Ben artık gidip kuzulara bir yem vereceğim arkadaşlar. Günün erken saatleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Efsane bir video oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim Ozan abi.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Ama dağlara kar yağmaya başladı Ozan abi.
Baksana atıyor ama ben sana sabah dedim tam kurt havası abi.
Serin ya.
Serin bulutlu ama nasıllar belli de olmuyorlar başta.
Güzeller ama büyük kurtlardı yani.
İyiler iyi.
Büyük ihtimal çift olabilir Ozan abi.
Çiftler zaten şu geçen Yavuz'dan orada çıkan kurtlar ha.
Şimdi zaten aynen.
Onlar ha, ikisi yani beraberler.
Aynen aynen. Öğleden sonra zaten ya bunların sürüden ya da şu taraftaki sürüden bir ses gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.